Her şey gençler için denildi, istihdam ve kariyer planlamaları yapıldı. Başakşehir'de kültür, sanat, teknoloji ve eğitim gibi konularda çok önemli çalışmalara imza atılırken gençlerin istihdam ve kariyer planlamaları da unutulmadı. Başakşehir Belediyesi, MÜSİAD ve Başakşehir İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle Başakşehir'de yaşayan gençler için Genç İstihdam ve Staj Fuarı düzenlendi. Fuarda yetenekli gençler iş dünyasından önemli firmalar ve iş insanlarıyla bir araya gelerek çeşitli fırsatlar yakaladı.
Bugün biraz sonra açılışını yapacağımız bu fuarda firmalarımız gençlerle buluşacak, istişare edecek, ihtiyaç olan firmalar gençlere ihtiyacı olduğu bölümlerini anlatacaklar. Gençlerimiz, özellikle meslek lisesindeki gençlerimiz de buradaki bu fırsatları dinleyecekler ve gelecek kariyerlerini şimdiden başlatmış olacaklar.
Gençler için düzenlenen istihdam ve staj fuarında Türk medyada vardı. Gençlerin yoğun ilgi gösterdiği Türk medya standında sektörle ilgili merak edilenler cevaplandı.